Arkadaşlar aracımız NİSSAN QASHQAI servisimize çekiciyle geldi. Yolda araç e, stop ediyor ve marş basmıyor ondan sonra. Araştırmamıza rağmen bir sürü bir araştırma yaptık. Kontak bu şekilde açıyor ama marş basmıyor şeyi veriyor. Tabi biz incelememizi yaptık. Sigortalarına falan baktık. En sonunda tabi bulduk. Cihaz bağlıyoruz, bir arıza vermiyor. Enjeksiyona bağlantı kurmuyor. İşte en sonunda da aracın motor içinde akünün üstünde sigortalar var. Burada bir sigorta var gördüğünüz gibi. Aracın bir bu sigortası attığı için marşı bastırmıyor. Oraya ben şimdi bir kablo yapıyorum. Bir marşa bastı. İşte bu sigorta attığı için aracı marş bastırmıyor. Gördüğünüz gibi araç çalışıyor. Yani bir sürü şeyden şüphelendik ama aracın tabi sigortalarına, kutularına baktım. Değil mi olabilir dedik ama tabi en sonunda yakaladık. Motor içi sigortası akünün üstünde atıyor. Ondan dolayı araç çalışmıyor. Arızayı bulduk. Bilginiz olsun. Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.